Herkese günaydın. Bugün e, BİM'e gittim. Bazı aktüel ürünler vardı. Onları aldım. Ayrıca alışveriş yaptık. Önce size onları göstereyim. Kardeşim böyle sosisleri çok seviyor. Ona bir tane Pınar'ın sosisinden aldım. Bu aktüel üründü. Sonra kendim için e, şey aldım. Tavuk aldım. Salata yapacağım çünkü. Sonracığıma Alya'ya böyle bir tahin helvası aldım. Hem de kakaolu. Sevindim mi Alya?
Evet.
Bunda altı tane var. beş ya da altı lira bunların fiyatı. Tam emin değilim. Ancak şunlar dört lira. Onu iyi biliyorum. Çilek reçeli aldım. İçerisinde on tane var. Böyle küçük minik paketlerde. Aynı şekilde vişne reçeli. Bu da böyle paketli. Sonra kendime çeçil peynir aldım. Belki Alya da yer. Çok değişik bir peynir bu Alya.
Tadına bakarsın, güzelse ben de denerim.
Tamam. ellili pakette böyle tek kullanımlık tuzlardan aldık. dört lira bunların fiyatı. Yine aynı şekilde ellili pakette pul biberler var. Tek kullanımlık paketler bunlar. Ondan aldım. Hatta bazılarının böyle yağından dolayı turunculaşmış paketi. Sonra bir tane hindi füme ve bir tane de aç bitir hindi salam. Sonra bakalım ne varmış. Bir tane böyle doğal salamura yağlı siyah zeytin diye geçiyormuş. Bir kutu zeytin aldım. Sonra Ali'ye bir sürpriz. Geçen bunu çok sevmişti. Ta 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 tam.
Aa.
Salatalık turşusu aldım. Hem de bir, bir tane mi sandın yoksa? İki tane. Sonracığıma bakalım ne var. Bir tane konserve mısır. Onu ben salatalarda kullanıyorum hep. Ice tea, şeftali. Sonra çakma biskrem. Aliye'ye kaç tane süt almışım? üç, beş tane çikolatalı süt ve bir tane de Alya'nın en çok sevdiği şey Capri-Sun. Aldıklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.